Arkadaşlar şu anda Demir 1-1 hesaptayım. Bu hesap Demir 1. Kostüm bile bulamadım Renekton'da. Elijah'nın çarı da şu anda Bronz 3. Birazcık Smurf olabilir. Çünkü ilk 10 maçı olduğu için Smurf'ler gelebilir bir iki tane. Ama karşıda Silver'lar var.
Silver işte karşısı.
Ya bilmiyorum, Demir'den Silver'a ikilik var sonuçta aslında. Az da değil ama sanmıyorum ki Darius. Bir dakika, ne yapıyorum ben Renekton'a, Darius'a mı gideceğim? Darius Silver arkadaşlar. Full Silver'mış. Bu çocuğu bugün kudurtacağız. Elijah'nın içindeki bütün pisliği dökeceğiz arkadaşlar. Shaco kendisi biliyorsunuz. Ben Renekton oynuyorum normal. Timsah. Hiçbir sıkıntı yok bende.
Kanka sözünü kesiyorum.
Hı. Evet.
Adamın redini almak zorundayız. Çöktüler oraya.
Haydi haydi gidelim. Haydi gidelim. Gittiler lan adamlar, bıraktı aslında.
Yok bırakmayacaklar kanka. Kutu bile koydurtmadılar.
Tamam. Koy buraya kanka.
Vurmuyorum son ana kadar smite'ı.
Alamaz kanka, alamaz alamaz. Bir tane daha vurdum. Smite'lamaya gerek yok. Bir tane daha vurayım.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelmedi mi? Direkt gelmedi mi şuraya? Dur bakayım.
Yok yok, arkadan dolaşıyor kanka.
Tamam, aynen korkmuş biraz, korkmuş biraz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar sınavları olan kardeşlerim çok fazla şu sıralar. Biliyorum streslisiniz. Stresinizi sonuna kadar alacağım bu videoda. Rahatlatacağım sizi. Oh diyeceksiniz. Bu çocuk ana bacı sövecek ya şimdi. Birazdan sövmesi gerekiyor yani, normal şeyler yapmayacağız bu kardeşimize. Eğer sövmezse, şimdi ligde düşük, normalde gold'da platta çekiyorum, kışkırtma bile olsa arkadaşlar biliyorsunuz. Sövmezse çok fazla buna güzel bir RP atarım, haberiniz olsun. Normalde çok fazla yapmayı sevdiğim bir şey değil. Sonuçta bu bir savaş oyunu olduğu için. Hop şöyle bir kaçalım. Tamam. Ignite girmiş bu arada bu. Aa, bu bitti bu. Bu çocuk bitti bitti.
Ben geliyorum. Çok güzel koridorun yeri.
Tamam. Kestik bu arada bunu ya.
Aynen öyle.
Ah be, onu yemeseydim keşke.
Bir hemen girme, beni bekle. Güzel.
GG, hadi bakayım başladık. Tamam çok güzel, süper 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 süper. İğrenç bu arada ya.
Şimdi şöyle bir şey var.
Vallahi Shaco çok iğrençsin.
Bence bir tur daha kestik kanka bence.
Hı. Olur kanka, olur kanka. Ignite'ı da yok. Neden iğrenç diyorum biliyor musunuz? Kışkırtma olmasa bile normalde bu çocuk hani bizim oğlan buraya alacak, aşağıya gitmiştir diye düşünüyor. Gitmiyor abi. Shaco gerçekten bir dakika, bir daha mı keseceğiz kanka? Lane itiyor şu anda.
Aynen bir tur daha kesebilir miyiz?
Çok zor. Ben reset alayım. Sen oralarda takıl bir. Ondan sonra yapalım bu işi.
Ben bayağı vururum gibi geliyor da okey, reset de alabilirsin. Lane itmişiz zaten.
Alayım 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 alayım. Ya itiyordu zaten lane. Vurduk ya. Ben bekleyeyim mi kanka, aşağıları alacak mısın?
Direkt yukarı geleceğim.
Tamam bak buraya bir tane de senin için ward attım. İtiyor bu lane zaten arkadaşlar. Ben sadece şu altımdaki barı doldurmak istiyorum. Mümkünse.
Aha. Ya o mekanik çok iyi değil mi ya Renekton'da kanka?
<laughs> Evet. Şöyle bir adım adamın içine atıyor. Aa! Lan! Lan flash'a bastım.
Ben onu... Nasıl ya?
Elim çarptı, flash'a bastım ya.
Neyse geldim ben. Ben geldim, ben sakat bırakırım, sen öldürürsün.
Evet evet evet. 5 saniye bekle, 5 saniye, 5 saniye bekle bekle. 5 saniyeyim. 3 2 Hazırım.
Tamam okey, sen al orada birazcık farmı tıraşla biraz.
Tamam.
9 saniye benim.
Yanlışlıkla flash'a bastığım için.
Ben gidiyormuş gibi yapıyorum, atlayacağım ama ona.
Tamam. Farm çok geldi bu arada. Bekle. Bekle adam beni...
Tamam zaten buradan atlayacağım kanka.
Aynen. Korkuyor. Çok korkmaya başladı oğlum. Aha! Kanka! Tamam. Bak nasıl ağzının suyunu akıtıyorum. <laughs> Güzel. 2 oldu, gayet güzel. Eline sağlık, gayet iyi başladık.
Güzel, gayet iyi, gayet iyi.
Kanka içindeki bütün şakoluğu istiyorum bak. Bütün ne var ne yoksa çıkart kanka. Boşalt bu. Lane'e boşalt bütün şakoluğunu ya. Şakoluk dediğim şerefsizlik işte arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
<laughs>
<laughs> Normalde VV ile yapacaktık arkadaşlar. Rush'ta VV ile çok iyi yapıyoruz biz bu işi. Ama banladı adamlar. Biz de mecbur arkadaşlar. Ve Shaco aldık. Shaco da çok güzel bu arada gankleri ama bir tık kırılgan ya. Dive'larda falan VV çok daha iyi. Çok çok daha iyi. Aha, bizim çocuk bir kere yattı orada. Oğlum MF'in 15 farmı var. Jinx'in 35 farmı var. Nasıl bu kadar farm diff yiyebiliyorlar Lulu varken yanında ya? Tıklayamıyor mu acaba? Aha. Bir dakika dur, izliyorum arkadaşlar. İnsanlar böyle de ne yapıyor diye. Aha. Geldim. Geldim. Biraz geç gördüm ama geldim. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Al kanka sen bunu. Tamam. Az bekle kankacığım, az bekle. Bak burada görmüyor bizi. Rushed. Göründün sen değil mi? Tamam.
Hı hı.
Çok korkuyor oğlum. Çok çocuk nasıl pıs... Şey bak da, anladı arkadaşlar mevzuyu. Çocuk nasıl kaçıyor ya? Nasıl kaçıyor? Full candan bu arada girersek şu an öldürür arkadaşlar. Darius'u biliyorsunuz.
Malphite ne yapıyor oğlum? Malphite ulti atmak istiyor senin koridora kanka.
E hadi. Ben hazırım. Come on. <laughs> 3.
Hı.
Bizim rekor kaçtı? 25 miydi kanka?
Kanka bilmiyorum da bayağı bir kesmiştik ya.
Morde değil mi? 24-25 kere kesmiştik. Bakalım arkadaşlar yetişebileceğiz mi ona? O bu arada unique bir şey ya. Ya adamın tilt olup koşup koşup gelmesi gerekiyor buraya. Aha abisi geldi. Tamam, hemen kaçtık, hemen kaçtık. Arkadaşlar mavi olmuş geldi. Bu saatten sonra birazcık dövüşürüz ama yine de full candan tek atamayabilirim. Çok güzel vurdurtturuyor. İlk başta W ile koyunca barbarken altınızda %60 canını falan alıyor da sonra bir Q'sunu yeriz, bir şey olur, bir flash plays yaparsa Darius biliyorsunuz uzun fight'ta dövüyor. Ben yine Shaco bekleyeceğim. Benim olayım o.
Güzel yanı ne biliyor musun? Darius tarzı koridorların.
Ne kanka?
Karakterin 1v1'i normal karakterlere göre muazzam güçlü ya.
Evet.
Hep bir özgüven var bak, farkında mısın?
Evet.
Adam hiç şey yapmıyor.
Adam hala bana vurmaya çalışıyor. Adam hala bana vurmaya çalışıyor kanka.
Ben arkalardan dolaşacağım, sen beklemede kal.
Kanka onu ben alamadım.
Slowladım bir daha.
Ya yatsın.
Kutuya gidiyor. Yatar yatar, ben sana salmaya çalışıyorum.
Ah.
Her türlü yatar.
Tamam tamam.
Baksana kanka.
Bana salma bu arada. Alabilirsin.
Malzemeler elimizde.
Aa sen oha 4 kilo nereden aldın oğlum 4 kilo?
Kanka ben şakoyum, yolumu biliyorum.
Allah Allah. Ben de bizim oğlan da kassın diye. Neden ben mesela diyor. Aha süper. Tamam bu arkadaşlar bu çocuk böyle devam ederse RP'yi alır valla.
Sen gördün. Gördün.
Gördüm gördüm. Görmez miyim?
Gördün.
Görmez miyim?
Gördün.
Görmez başladı. <laughs> Flash'ı da yok. <laughs>
<laughs>
İçimin yağları eriyor. Bu oyun böyle oynanır abi. Gideyim de işte normal böyle laning yapayım. Ne gerek var ya? Gel adamı kudurtalım.
Aynı şekilde bizim Malphite'i kamplıyorlar midde.
Ha. Kardeşim hemen şöyle bir tane daha. Bir tane daha.
SA. SA hoş geldiniz beyefendi.
Kardeşim geleceğim mi lane'e? Birazcık kışkırtalım.
Hayda. Hayda.
<laughs> Öyle. Ay küfür yiyelim ki arkadaşlar RP vermeyelim ya. Dur bakayım. Kolay kolay RP çıkmasın cebimizden. <laughs>
Aa Efe. Efe ikisi sana koşuyor kanka.
Tamam.
Şeylerin Asaki ile.
Ben bir dövüşürüm. Bak bir dövüşürüm.
Beni arıyorlar. Ben aldım üzerime adamları. Kandırdım burada.
Tamam ben geldim. Geldim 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 geldim.
Bunlar da pire işte. Malphite aynısını yapıyorlar bizim yaptığımızın.
Evet ama onların lane'i...
Sal sal. Sal sal sal. Biz Malphite'da şeyden Asaki'den şeyden dönmeyelim.
Tamam. Gelip gelip öleyim. Şeyine takan yok zaten, tekrar geliyorum. Kesin beni diyor. Mümkünse diyor. Ah be. Ya böyle yapma mı? Kudurman lazım senin ya. Ben RP çıkacak cebimizden. Ağlama. <laughs>
Hayda.
RP'yi vermemek için Valiant'ın gerçek yüzü. <laughs> Takılıyorum bu arada arkadaşlar. Ağlamak yok. Hala küfür etmiyor ya. Tamam arkadaşlar ya. Ben bunlardan sonra kesin söverdim yani. Okey, küfür yemek için zorluyorsanız anasını satayım. <laughs>
Mide gitti lan, mide gitti. Klasik ya. Vallahi klasik.
Vallahi billahi tamam tamam devam abi. Hepsini kanka gel. Sadece Darius değil, hepsine kışkırtma kanka. Bu saatten sonra hepsine kışkırtma. Geliyorum abi. Madem bizim oğlanı orada darladılar. Ready var bu arada. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities geldi kardeşim. Gelişine şöyle.
Ne saçma çar değil mi seninki de?
Tokatı. <laughs> Evet.
Bir itemden hale geliyor.
Darelep diyor. Kanka tek item ya. Mahvolmuş alıyorsun. Arkadaşlar hak mı bu? Hak mı bu? Aha. Lux mı? Tamam, Lux'a da kışkırtma abi. Onlar bir de kasmış aşağıda. Hepsine kışkırtma bundan sonra. Ah be. Aha öldü lan.
Ah be mi? Ah be mi?
<laughs>
Aa. Bak bak bunu saygısızlık kabul ederim.
Aa, <laughs> tamam.
Bunu saygısızlık kabul ederim.
Tamam. Pardon üstad, pardon üstad, pardon. Kusura bakma.
<laughs> Havada bıçak elimden çıktı kanka.
Şaka üstadı.
V for Vendetta bıçağı gibi. Döne döne gitti.
Ben göremedim onu ya. <laughs> Döne döne.
Hareket yaparken yakalandı kanka. Geçmiş olsun.
Kardeşim hemen şöyle flash'ı bir koyayım kafana doğru.
<laughs> Sana balta sallıyordu kanka. Ağzında balta vardı. <laughs>
Bot lane'e bir tur baktık mı kanka? Ama sur gelir o zaman değil mi? Bot lane'e bakmak yok abi.
Yo yo yo, hayır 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 hayır. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Bak şimdi bak bak.
Hatta bak şerefsizliğin boyutunu arttıralım. Ben istiyorsan bota gideyim shutdown vereyim kanka. Bunlar da şey tribine de girsinler. Hani ulan biz kazanacaktık da.
Olur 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 olur.
Ama baktım onların da durumu iyiymiş be kanka.
Bayağı iyi. Yaptık mı bunu kanka?
Bekle biraz açılsın. Sen bana bırak. Ben girdiğimde takip edersin. Ben zaten slowlayacağım.
Tamam tamam.
Bunu bir tekledim şöyle.
Gel gel. Gel.
Tamam, flash attı, flash attı, flash attı. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Yasuo'ya tek attım kanka. Kasmasın diye. Bizim çocuğu darlamışlar ya.
Kim geldi bak, kim geldi bak. Bak bak kim geldi.
Tamam, nerede?
Kandırdım, bir anda döndürdüm. Hadi.
Kardeşim bizim Malphite'e kışkırtma çekmişsiniz.
<laughs> Oğlum siz ne zannediyorsunuz ya bu?
Öyle duyduk. Bizim kışkırtma videosunda bizim çocuğumu kışkırtıyorsunuz lan.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Yanına gidip slowlasam kanka adamı.
<laughs> 3 saniye yapabilirsin.
Kesebilir misin?
Tabii keserim şu an. Şu an keserim. Kesmez miyim kanka? Sen istersin de ben kesmez miyim kanka?
Kanka. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> 0-8 tamam. <laughs> Dari rap feat troll. Aha.
Aha.
Şimdi ne yapacağım? Hı? Kaç lan buradan?
Jinx'e götürüyor bizi. Tamam çıkalım ya. Bunları ellemeyelim.
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Bunların mentali çökmesin kanka. Bırak, boş ver.
Aynen aynen. Aynen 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 aynen.
Onlar şu an senin gücünün farkında değiller.
Katılıyorum.
Bırak, öğretme, gerek yok abi.
Abi oyunda şurada yanlışlıkla flash attığım için ilk başta bir sıkıntıya girdi. Dedim ki acaba yapamayacağız mı? Hiç öyle bir şey mümkün mü ya? Hiç öyle bir şey mümkün mü ya?
<laughs>
Vallahi billahi kardeşim benim, bu neymiş ya? <laughs>
Bu da benim kanser special build'im.
Bakayım. Değil mi, değil mi?
Full slow kanka. Ne kadar slow eşyası varsa.
Ben biliyorum abi onu. Ben biliyorum. Videosu gelecek mi?
Kanka bunun bir tane videosu var aslında kanalda, bu Korean Shaco diye de.
Ne zaman?
Ama kışkırtmalarda çok iyi kanka. 3 ay 4 ay önce falan yüklemişim bir tane.
3 ay 4 ay. Okey. Ben kaçırmışım arkadaşlar. Siz de kaçırdıysanız elayja.com. Şey pardon. YouTube.
.com da olur, o da olur, o da açık, aktif o da.
<laughs> O da var değil mi? O da var gerçi. O da var.
<laughs> O da var.
Aktif mi?
<laughs> Aktif.
<laughs> Elayja.com. Reklam yaparken ben. <laughs> Nerede kanka? Darius'u gördün mü?
Nerede Dari?
Bilmiyorum ki, ben de sana sor.
Evet nerede? Ben de görmedim.
Ben şeyleri istemiyorum. Lux'ı istemiyorum karşımda. Onun dışında hepsi olur şu anda.
Kırmızı bültenle arıyorum şu anda.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Lux da çok kıllatıyor. Gideceğim, tekleyeceğim şimdi.
Aa!
Onlara ölme be oğlum.
One kiss is all it takes. Falling. Hiç hareket de yapmıyor ki benim çar. Bir şeyler yapayım diyorum da. <laughs> Well played Renekton diyor. Bizim Malfa şekil şukul yapıyormuşsunuz. Ah! Oğlum ne yapıyorsun ya? Vallahi yazı yazıyordum. Jinx. Ah! Arkadaşlar şu karakterin şu haline var ya bayılıyorum.
Ben yapmadım abim diye.
<laughs> Ben yapmadım abi.
<laughs>
<laughs> Ya. Oğlum niye hiç küfür dönmüyor?
Desene.
<laughs>
Zorbalık yoluyla Shaco'nun redini çalmışsınız desene kanka.
Şakoma zorbalık yapıp redim almışsınız. Kulağıma geldi hepsi dedim arkadaşlar. Bu saatten sonra zorbalığın kralı <laughs> her türlü racon, şekil, şükül.
Baba baba kapışıyorlar, bak bak bak. Kuş kavgası yapıyorlar. <laughs>
<laughs> Darius'la mı? Darius'la mı? Göremedim.
Evet, Darius'la.
<laughs>
Dari topa gidiyor bu arada kanka.
Hemen hemen gidiyorum, hemen gidiyorum.
Geldim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ben atlatayım, ben atlatayım.
Sen buradan atla. Sen buradan atla.
Ben atlatayım. Lulu sen gelme lan ayı. Hemen attım Lulu'yu şöyle kanka. Aha.
Ben bıraktım abi. Ben slow atıyorum sadece.
Tamam. <laughs>
Ben senin Serilda'nım kanka. Serilda olarak oynuyorum ben bu oyunu.
Seril. Tamam. <laughs>
<laughs>
Ben senin Serildan'ım. <laughs>
Çok seviyorsun ya Serilda.
Evet seviyorum ya.
Sen Serilda çıkana kadar ben Serilda'lık yapacağım.
Okeyim ben bu arada, ben okeyim. <laughs> Seril de kanka bu arada şeymiş. Lissandra'nın annesi mi? Bir kardeşim yazdı. Öyle bir şeymiş bu, karaktermiş arkadaşlar. Ben Serilda'yı çok seviyorum diyorum ya, o aslında bir varlıkmış yani. Serilda'nın garezi bu itemin ismi aslında. Bilmiyorum yani tam mevzusunu. Bilenler yorumlara yazsın, etkileşim olsun hem de bak. Oğlum bu videoda reklam var, etkileşim var.
Bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Çocuk diyor ki Allah rızası için Darius reportlayın diyor. Ne alaka? Sana o kadar gank atsak sen ölmeyecek miydin? Kanka bir anda bunu döndürmedik mi kanka? Bunu da Darius'la aynı listeye yazmadık mı kanka?
Döndürdük kanka, döndürdük kanka. Olay kışkırtma <laughs> yazalım yazalım. Vallahi okeyim kanka, hadi bakalım. <laughs> Nerede, mitte mi? Bak milletin içinde kesmeye gidiyorum kanka. Hazır mısın?
Hazırım kanka. Aynı listeye yazdık kanka.
Aa. Tamam şunlar bir.
Haseki nerede? Oğlum sen Haseki'yi kesecektin.
Ben oğlum giderken yolda denk geldiler kanka, yolda denk geldiler.
Kızdın gittin başkalarını kestin. Oy.
Uhuhuhu, ekranın birbirine girdi, tamam.
Oy neler neler.
Neler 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 neler.
Neler neler.
<laughs> Neler neler nasıl bir kelime? Öbeği mi denir ne demek? Neler neler.
<laughs> Neler neler işte kanka.
Bak neler neler.
<laughs> Duymadın mı daha önce?
Duydum duydum, hoşuma gidiyor o yüzden. Bazen anlık böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir anlık hoşuna gider ya böyle. Neler neler. <laughs>
Bizim ülkemizde play sonrası cümleler o kadar iyi ki yurt dışında bile kullanıyorlar.
Değil mi?
Mesela bak oy oyla uyu Baus bile kullanıyor kanka.
Mesela
Bizimkiler gidip adamın chatine adam hareket yaptıktan sonra oy ve uyu yaza yaza adama da öğretmişler.
şaka yapıyorsun.
Baus kanka kill alınca güzel bir hareket yapınca oy diyor.
Onun o oy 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 şeyi bizimkilerden mi? Oradan mı geliyor?
Evet. Evet oğlum Türkiye'de herkes birini kesince oy yazıyor ya.
Aa ben bilmiyordum. Evet. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa tek attın lan adama.
Kaç vurayım? 10 tane mi vurayım? <laughs> Tek attın adama diyor. <laughs>
Neler neler. Aha! Neler neler. Raşit. Tamam neler neler. Aa Viego'su geldi. Bir dakika.
Beyler burada herkes korkuyor, yapmayın. Herkes korkuyor beyler burada.
Neler neler.
<laughs> Neler neler.
Neler neler. <laughs> Neler neler kardeşim. Tamam. Almayacağım ben burayı ya. Almayacağım. Ya da dur dur, para lazım arkadaşlar. Videoyu ben çekiyorum. Bir dakika, itemleri seri alalım. Aa şaka şaka.
Kanka onu kes ya. Rüzgar yükseliyor diyor bak kanka. Bence deniz yükselsin, timsah kendini göstersin.
Bir dakika. Tamam. Oy neler neler. <laughs> Ya ben çok sevdim bunu.
Neler neler.
Arkadaşlar bir süre duyabilirsiniz benden. Neler neler. <laughs> Neler neler.
<laughs> Dilime doluyorsunuz şöyle şeyleri. Ondan sonra neler neler.
Ya şu Hasaki'yi daha çok çıldırtmak istiyorum.
Evet evet.
Çocuğa laf attı ya.
Evet kanka 7'sini bir 15 yapalım onun. 14-15 olsun arkadaşlar.
Onlar aynısını Malphite'e yapmaya çalıştılar kanka. İki midi oynadılar.
Hı. 31 gold lazımdı. Hemen Serilda'nın garezini alıyorum. Sonra neler neler demeye başlayabiliriz seninle birlikte. Oğlum bir de alev ejderi mi var? Oy oy oy.
Hayda.
Oy oy oy.
<laughs>
Hadi bakayım. Bugün bütün tepkileri sıralayacağım arka arkaya. Oy oy oy. <laughs> Arkadaşlar bu arada kışkırtmaya odaklandık. Size hiç ilgilenemedim, ilgi gösteremedim. Şimdi hemen şey dersiniz. Valiant'cığım niye hiç bizimle konuşmuyorsun dersiniz. Ya gerçi videoyu sizin için çekiyorum. Başlı başına o farklı bir şey de. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Gününüz kötü geçiyorsa biliyorsunuz o. Oh! Kafam.
Oy oy oy.
Oy oy oy. Neler neler. Jinx neler neler. <laughs> Umarım dediğim gibi. Aha! Oo, oo, oo. Şunu yedim. Şu iki.
Oy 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 oy. Kanka Seril'de bastım.
Aa penta var! Penta var!
Kanka slowladım.
Penta var lan.
4'te 4. Şuradan şuradan şuradan. Aldın sen onu ya.
Yok be kanka, vermez bu bana ya bunu.
MF tanklamaya gidiyor koç.
Kanka. Aa, oy oy oy. Ayıp be. Ayıp be Jinx be. Şunu da verirsin ya.
Farm geldi lan.
Let's go be. Unofficial da olsa aldık be.
Aga be. <laughs> Helal helal helal.
Ah ah. Neler neler, bir de bunu aldım.
Ne diyorsun ya? <laughs> Neler neler.
Neler neler be. Neler neler be. Let's go be. <laughs> Güzeldi. Vallahi güzeldi. Oy oy oy.
2000 gold borcum var kanka.
<laughs> Kime?
Bana.
Ne oldu lan?
Marketten alsan Serilda'yı kanka 3 küsür veriyorsun. Ben 2000'e yapıyorum aynı işlevi. <laughs>
<laughs> Güzeldi, güzeldi. <laughs> Bizde 2K. 2K'ya seril olunur. <laughs> Aslında videolar hep bronza mı çeksek ya Raşit? Ha, her maç penta kanka. Ne diyorsun? <laughs> Seri penta atarız anasını satayım.
Değil mi?
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Geldim geldim geldim. Oy oy oy, neler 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 neler.
Bir anda 5 tap olmuş adamlar kanka. Aynı koridora gidiyorlar aram gibi.
Neler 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 neler.
Noy. Bak konuşamadım. Noy dedim.
Oy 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 oy.
Ney diyemedim.
Bir dakika.
Noy oy oy.
Oy oy oy. Allah oğlum bunun slow'u ne böyle? Oh. Ah. O kim? Ha tamam. Bir dakika. Bir dakika. Jinx yüzüyor ya.
Huh! Aha! Ne olur! Ne olur! Ya yanlış move'da da direkt ölüyorsun bu karakterde işte ya. Bir şey verir dedim de okey. Arkadaşlar bu arada ben bugüne yetiştireceğim bu videoyu. Birazdan da Elijah'ya çekeceğiz. Onun da hatta editini ben yapacağım değil mi kanka?
Ha, öyle gözüküyor ya.
Ramo yok şu anda, tamam. Akşam da yayına gireceğiz arkadaşlar. Raş'ta birbirimizi yiyoruz yayında, biliyorsunuzdur belki. Giriyoruz, duo oluyoruz. Giriyoruz birbirimize işte. Oyun taşıyoruz falan filan, bir şeyler yapıyoruz. Mevzu. Hepinizi beklerim. Gelin muhabbetimize, sohbetimize siz de katılın. Bugün kanalına reklam yaptım. Twitch'ine reklam yaptım. Elijah.com'a bile reklam yaptım. Bir tane seri oldun diye laf ediyorsun lan. Ah be kardeşim.
Laf mı ediyorum? Ulan yazıklar olsun lan.
Seri ya 2000 dolar istedin kardeşim.
2.5K lan bu saatten sonra.
2000 dolar istiyorsun kardeşim.
2.5K lan bu saatten sonra.
<laughs> Tarayıcı var mı? Arkandan geliyorum. Oh!
Neco kill alıyor lan.
Kafama vurdu.
Çok geç açtı MF ultiyi ama okey.
Bizimkiler işte yok ki oyunda. Bir de ben exhaust'u sürekli kafama yiyorum kanka. Nereden geldi o exhaust bu sefer? Lux'tan mı? Sürekli bir exhaust var. Viego burada kanka. Bir dakika. Oğlum bir anda girdin ya.
Aldım ADC'yi.
Tamam, ben de bunu aldım.
Lux'ı da aldım.
Lux tamam. Neşledik mi bu arada? 4. Aa, Malphite geldi. Tamam. Sıkıntı yok. Tekrardan kışkırtma moduna girebiliriz arkadaşlar. Oyun kazanma modundan çıkıp.
Güzel. Dari nerede? Dari ölmüş, tamam.
<laughs> Darius öldü aşağıda, kestim kanka, bir tane daha kestim. Giriyorum ben buradan. Giriyorum ben buradan.
One kiss is all the way.
All it takes. <laughs> Falling in love with me. Hadi bakayım. <laughs>
Bu arada Darius çok hızlı geliyor 12 level olduğu için. Diğerleri 10 saatte doğuyor da.
Evet 10 saniye geliyor. Al bunu al.
Dari hızlı geliyor kanka.
Alabilirsin alabilirsin. Ya da dur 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 dur. Dur dur alayım kanka bir saniye. Ne kadar lazım biliyor musun? Ayakkabıyı satacağım ya.
Efe internetin gitti kanka. Sesin gelmiyor.
Ya Allah seni ya. <laughs> Hayır ya, hayır ya. <laughs> Gitti diyor. Bir dakika.
Gerçekten internetin gitti. Sen beni duyabiliyor musun bilmiyorum da sesin gelmiyor.
Ya şerefsiz, tamam almıyorum, ellemiyorum ya. Tamam, full artı full 504 AD'li, üstüne hiddet karışımlı cartlı curtlu arkadaşlar. Her şeyde olan bir tane Renekton var. Fullüz şu anda. Sakin sakin arkadaşlar, bir pusuyoruz şurada. Sakinlikten çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi 18 level 1 Renekton'un 14 level 1 Yasuo'ya yaptığını göreceğiz. Şöyle hemen bir tek. Tamam, güzel. Kankacığım ben bunu kestim. Bak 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 bak. Neler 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 neler. Aa, geçemedim. Lan ne oldu? Red yoktu ki, neye öldü? Geldim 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 geldim.
Oho! Oho! Bir şey diyeceğim. Bronzda kill alma şey mi yapsak? Rekoru mu yapsak acaba kanka? Öyle bir şey mi yapsak? Ben bilmiyorum ki. Bu videoda yok yok anasını satayım. Arkadaşlar her şey var ya videoda.
Kanka sesin o kadar kötü geliyor ki sağır oldum yemin ederim. Bir baksana şuna neden oluyor olabilir.
Sen ciddi misin?
Discord bağlantı mı kötü?
Sen ciddisin.
Evet 5 dakikadır söylüyorum ya.
Alo alo alo.
Geliyor sesin.
İyi geliyor mu kanka sıkıntısız?
Sıkıntı yok.
Daha yeni var mıydı?
Yoktu. <laughs> Raşit kulağını kapadı. Büyük ihtimal seni trollüyor.
Yok kanka o temizlik muhabbetleri var ya, biri gelmiştir büyük ihtimal, şey internete bir şey olmuştur. Kablosu mablosuyla mı oynandı?
Ha, olabilir.
Benlik bir sıkıntı yok çünkü internetim iyi şu anda ya. Benim seste sıkıntı yoksa devam arkadaşlar. Elijah kulaklığını kapadı ama böyle bir mekanik mi geliyor artık ses? Aa flashları yok bunların. Yine slow yedik. Ulan! Aha geçemedim. Tamam kestik kestik kestik. <laughs> Arkadaşlar benim sesim zaten düzgün, sende sıkıntı var kankacım.
Düzeldi mi sesin? Bir daha konuş kanka.
Konuşuyorum.
Yok Discord'da çık gir falan bir şey yapman lazım ya. Şu
Abicim benim sesim düzgün, sende sıkıntı var diyorum. Emir'le konuştum. Senin sesin düzgün kanka diyor.
LOL sesli sohbete bağlansana bir.
Bir dakika bunu da kestim. Bağlanıyorum bir saniye. LOL sesli sohbete geldim. Nasıl bağlanıyorum? Alo.
Ha.
Alo.
En azından duyuyorum kanka tamam. Alo geliyor sesin.
Tamam bir dakika dur Discord'u kapatayım arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyoruz. İyi geliyor mu? Konuş bakayım bir.
İyi geliyor iyi geliyor kanka duyuyorum ben seni.
Ha tamam. Tamam benlik bir sıkıntı yoktu. Onu bil de.
Kanka tamam da çok kötü. Böyle geliyordu bak sesin. A, U, U, I, I, E, E, E.
Tamam sen beni trollüyorsun zannettim ben ilk başta arkadaşlar. Şurada bir espri yapıyor zannettim.
Hayır.
Gromp almamak için, vermemek için. Meğersem gerçekten adam duymuyormuş. Niye konuşmuyorsun kanka diyorum. Kanka sesin çok kötü diyor. Diyorum yok hayır benimle alakalı değil.
Bir de sağır olmamak için kapattım. Kulaklığımı kapattım. Cezasını şeyde yapamıyorum sonra.
Evet dur ben seni az bir açayım. Evet ben seni az bir açayım. Buradan da bütün tıkır tıkır sesin geliyor. Ya video çekmek ne kadar zor farkında mısınız arkadaşlar? Şu League of Legends'da bir sıkıntı çıkıyor, bir şey oluyor. Rekabetçi ne olduğunu anlaman gerekiyor. Bir yandan oyuna odaklanman gerekiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir bu arada. Çocuk küfür etmediği için Darius'a bir şeyler vereceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Küfür etmedi çocuk gerçekten. Adamı 17 kere kestik ve çocuk bir kere ananızı bilmem ne yapayım demedi. İşte böyle oyunculara ihtiyaç var arkadaşlar. Ama bizim gibi işte pardon Elijah gibi adi şerefsiz böyle insanlara denk gelince de inşallah bozulmazlar arkadaşlar. Bunlar böyle devam eder. Baksana bak yine gitti kesiyor orada. <laughs> Dari kardeşim oyun sonu lobi gelir misin?
18 oldu kanka. <laughs>
Yazalım şöyle arkadaşlar.
Tamam. Oo, bu arada çok vurmaya başlamışlar. Bir daha böyle girmeyeyim ben. Ben bir daha böyle girmeyeyim. Efendim? Yine mi kötü geliyor ses?
Sen o yo yo sen orada girerken girip girmeyeceğini anlayamadım. Sesi ayarını kontrol ediyordum. Klik sesleri geliyor dedin ya.
Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O kadar çok gelmiyor kanka. Ne diyor? Renekton abi sana 10.000 RP atar diyor. Lan 10.000 RP'yi kim bulmuş da atayım ya? Allah Allah.
Harbiden ya 11 RP miymiş be?
Wow, sen de ne yapıyorsun ya? Elime verdiler ikisi diyor. Acaba bir şey diyeceğim. Darius'un sövmemesinin sebebi kışkırtmayı anlaması, bizi tanıması falan mı lan Raşit? Çakallık yaptıysa bak, sırf o yüzden küfretmediyse vermeyelim, bir şekilde kotaralım kardeşim.
Kanka. Kanka bilmiyorum da <laughs> Malphite de tam şerefsiz değil mi?
<laughs>
<laughs> 11 RP falan diyor.
Evet. Evet.
11 RP kaç para yapıyor? 4000 lira mı ne kadar?
Bilmiyorum kanka da çok para yani. Bende o kadar para yok arkadaşlar. O yüzden normal insan gibi bir tane RP atarız. Dur bakayım, aha. Bir dakika. Tamam, bir tur daha kestik, güzel. Açalım şeyleri. İnhibitör açalım abi. Jinx'ler falan çok yoruyor. Fazla yoruyorlar beni.
Çok önde oynuyoruz ya. O yüzden içeri giremiyorum, sarkamıyorum çok önde oynadığımız için. Bir de fight başlayacağını anladıklarında tarayıcı basıyorlar. Bekle, sakin ol, sakin ol.
Tamam Jinx'leri yok kankacığım. Hepsini aldın sen oranın ya. Aa.
Kanka öyle olmaz işte. Çünkü sen adama koşuyorsun ya, ben erişmeye çalışıyorum. Görünmez vuramıyorum.
Flash attı bu arada.
Sen o koşma, bırak ben keseyim.
Tamam flash attı bu arada.
Anladım.
Anladım. Bir sonrakinde yapalım. Bir sonrakinde yapalım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Flash yok bu arada.
Vardır bence.
Jinx'in flash yok kanka. Çok free kankacığım şu anda. Gidersin direkt tık diye alırsın aradan. Ben birazcık sinsi oynamak zorundayım artık. Tamam, o sıçtı. O sıçtı. Gayet güzel. Geliyorum.
Jinx'e de gideceğim şimdi aynı şekilde.
Tamam, bir 10 saniye molamızı verdik kankam. Bekliyorum seni. Tamam.
Dari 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 dari.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Şunu bir aldım hemen. Tamam. Jinx arkada kanka. Dari bir daha. Dari öldü mü? Dari yerim, tamam. Jinx kardeşim yarım saattir geldim kanka.
Yakalım Jinx'i.
Flash yok. Ne sen de iyi kansersin ha. Güzel. Biraz zorladılar sonda ama aldık abi, güzel bitti.
0-20 oldu kanka. Adam 0-20 oldu. <laughs> Doğunca kestik mi? Doğunca kestik mi?
Bitiriyorlar kanka sanırım. Bakayım. Abi baron vereceğiz minyonlara. Niye vurdun son iki tanesini Malphite?
Evet ya.
Hay vallahi lobi bu arada Darius'u lobide davet edeceğim arkadaşlar.
Oo, ekmek kafalılar. Neyse.
Gelsin bir konuşalım bakalım. 66k ben vurmuşum. 50k'da Raşit vurmuş arkadaşlar. 15k. Ya normalde çocukların oyun kazanabilme ihtimali yokmuş zaten, onu fark ettim. Haydi bir Darius'a geçelim. <laughs> Alo Hax PRT. Sesim geliyor mu kardeşim? Darius dur dedi. Hah, çık gir yapıyor, bir dakika.
Mikrofonunu falan düzeltirsem bir ara yaz ama oradan hallederiz bir şekilde. Öpüyorum seni, Allah'a emanetsin. Arkadaşlar yaklaşık bir 15-20 dakika adamla uğraştık mikrofon için. Bir türlü bağlanamadı, konuşamadı, edemedi. Dedim mikrofonu çözdüğün gün gel dedim, yaz dedim, bizim Discord'lara dedi, davet ettim. Yaz dedim mikrofonu düzelttim diye konuşalım seninle, RP'ni vereyim dedim. Gelirse veririz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım stresinizi almıştır arkadaşlar. Böyle one shot'lı, kışkırtmalı vesaire güzel bir videoydu. Çıldırsaydı birazcık daha iyi olurdu, küfür etseydi falan filan. Yapacak bir şey yok. Herkes de aynı tepkileri göstermiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.